Efendim, İpek yolunun kalbi kabul edilen Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat, Uluslararası Transit Nakliye Forumu'na ev sahipliği yaptı. Forumda transit geçişlerin iyileştirilmesinin yolları tartışıldı.
Türkmenistan Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı tarafından düzenlenen foruma ajansın genel müdürü Mehmet Ançakiyev, Türkmen Hava Yolları Başkanı Devran Saburov'un yanı sıra nakliye şirketleriyle dünyanın çeşitli yerlerinden yaklaşık dört yüz delege katıldı. Foruma bir mesaj gönderen Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, ulaşımın ekonomik ve sosyal kalkınmanın temel faktörü olduğunu ifade etti. Türkmen lider açık kapı politikası izleyen Türkmenistan'ın Orta Asya'nın kavşağında yer aldığını aktardı. Foruma Türkiye'den çevrim içi yöntemle katılan Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanı Alper Özel, lojistik sektörünün ülke stratejilerinin merkezinde yer aldığını ifade etti. Katılımcılar forumda pandemi süreci sonrasında yük ve yolcu taşıma sistemlerini ele aldı. Transit taşımacılıkta bürokratik engellerin kaldırılması ve maliyetlerin azaltılması konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Forumda kamu kurum ve kuruluşlarıyla özel sektör temsilcileri çeşitli alanlarda toplantı gerçekleştirecek.